Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Batın Can Ölçer. Bugün sizlerle birlikte Football Manager 2022'de mobilinde Barcelona Rebuild yapacağız. Nasıl olacak? Bir sezonluk böyle bir sürü takım yapacağım. Her gün bunlarla ilgili video gelecek. Adana Demirspor kariyerini belki devam ederiz. Arkadaşlar sorunlar olmuş. Neden video gelme falan. Korona oldum. Ağır geçti biraz. Zorlandım. Bayağı zorluklar oldu. O yüzden video gelmedi. İnşallah bundan sonra sık sık video gelecek. 40 milyon euro bütçemiz var. Transfer bütçemiz. Şuradan şöyle göstereyim. Bütçe ayarlı dediğimizde bu kadar. Satışlar yapacağız. Gelenler olacak, gidenler olacak. Ondan sonra da transferleri ben size gösteririm. Ara transfere kadar yine rebuild yaparız. Sonuçları, aldığımız puanları falan filan yorumlar. Ondan sonra da sezon finaline geçeriz. Bakarız yani. Tek sezonluk olmasını düşünüyorum. Bakacağız. Belki de Şampiyonlar Ligi'nin alasıya kadar gider. Onu da ayarlarız. Bakarız yani hepsine. Şimdi ben transferleri yapayım, öyle geleyim. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Transferlerimizi yaptık. Şöyle göstereceğim. 3 maç oldu. 2 galibiyet, bir lose aldık. Transferlerimiz şu şekilde, hemen takıma giriyoruz. Transfer geçmişi. Alexander sağ forvet aldık. Agüero'yu falan çok satmaya çalıştım. Bayağı oyuncu satmaya çalıştım ama hiçbirini istemiyorlar. Maaşı yüksek geliyormuş paşamlara. Balde gitti, Neto gitti. 20'şer milyon euroya gitti desek geridir. Joe Gomez'i aldık. Yerine Ansu Fati'yi verdik. Bir sezonluk olacağı için Ansu Fati'nin gelişmesini bekleyemezdim. Vego'ya gitti, Pique gitti, Brad Whiter gitti. Sağ beke Zeki Çelik geldi. Sol beke Tagliafico geldi. Muslera'yı yedek kaleci yaptık Neto'nun yerine. Sağ bekteki bir oyuncuyu Galatasaray'a takasla gönderdim ki bu sayede Zeki Çelik oynasın. Geri kalan gidenler şu şekilde, kiralık gidenlerimiz falan oldu. Ara transfer sezonuna geçelim. Ondan sonra hatta şöyle dünyadaki transferleri de gösterelim. Transferler. En pahalı transferler önceki ay. Geçtiğimizde kameramı şöyle tekrar indirdiğimde Kounde, Tadic, Jimenez, Onana gitmiş Lazio'ya. Ferdi Kadıoğlu City'ye gitmiş 30 milyon euroya. Pardon. Onun dışında diğer transferler de şu şekilde durdurup bakabilirsiniz. Bir önceki ayın en pahalı transferini biz yaptık 70 milyon euroya. Serge Gnabry Atletico Madrid'e gelmiş. İspanya'da onunla da kapışacağız. Ve diyelim ara transfer sezonuna geçelim.
Evet arkadaşlar, geldik Ocak 1'e. Bakalım şöyle bir çıkıyorum. Ligde dördüncüyüz. Allah belamızı vermiş. Atletico şampiyonluğunu ilan etmiş diyemeyeceğim. Ama bizim şampiyonluk iddiamız kalmamış gibi. Arada 14 puan fark var. Hani ben üçüncülük falan da zor ama 9 puan hani bir şekilde kapanır. Belki ilk iki olabilir ama hani emin de değiliz tabii bununla birlikte. Şöyle hemen oyuncu istatistiklerine bakıyorum. Bizden Agüero oynamış. Ben İhsan oynamasını tercih ederdim ama olmadı. Luis Suarez manyak gol atmış gene. Aslında Suarez'i getirebilirdik o zaman. Hala getirebilirim. Çünkü bir de transfer yapmak istiyorum. Nedenini sorarsanız. Transfer yapamadım adam akıllı. İstediğim oyuncular gitmedi. İstediğim oyuncuları tam alamadım. Tatmin etmedi beni bu önceki transfer dönemi. Bir transfer daha yapabilirim. Bakacağız. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde yolumuza devam ediyor muyuz? O da önemli. Şöyle bir az kadroya girelim. İshak falan ne kadar oynamış? Dembele kart cezalısı falan. Şu Pjanic'i getirdim, geri satamadım. Bunu satmak istiyordum mesela. Busquets'in problemleri var. İshak hala yedeklerde. Az kadro demiş adam, oynayamıyor görüyorsunuz. Memnun değil. 9 maç oynayabilmiş anca. 9 maç 2 gol bir asist. Daha ümitliydim. Daha ümitliydim ben bu adamdan ama Agüero'yu seçmiş. Antrenör menajer. Yardımcı menajer antrenör ne? Kıtalar arasına girelim. Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde grup etabı, puan tablosu. Atletico elenmiş buradan. Biz neredeyiz? Beşiktaş elenmiş. Çıkmışız gruptan. Ben bir ara baktım. Yalan olmasın. 4. maçlardı arkadaşlar. Bütün herkesin 6 puanı vardı. İnanmayacaksınız ama bütün takımların 6 puanı vardı. Dedim abi bu grup bizim götümüzde patlayacak. Şampiyonlar Ligi'ne gidiyoruz. Devam ediyoruz madem. Hatta şöyle rakibimize de bakalım. Lider çıktık. Kolay bir takım bekliyorum derken Porto gelmiş. Güzel. Transfer yapalım. Biz transfer yapalım. Hadi hatta transferleri yapıp öyle geleyim. Görüşürüz. Arkadaşlar kameram açık değil. Hemen şuradan bilgiyi geçeyim. Transfer yapamadığımız için, oyuncu satamadığımız için transfer yapmadan geçiyorum. Hemen sezon finalinde görüşelim. <laughs> Arkadaşlar maalesef üzgünüz. Bu hiç yakışmadı. Barcelona yönetimi bu hiç yakışmadı. Çok ayıp.
Rezilliğinizle sizi baş başa bırakıyorum resmen diyeceğim ama mecbur bunu sunmak zorundayım. Arkadaşlar kovulduk. Kovulmuşuz yani. Bir ara bir baktım kovulmuşuz yani. Ya arkadaşım şimdi bana diyor ki kulüp yönetimi sizinle toplantı yapmak istiyor. Okey yapalım, yapmayalım demiyorum. Ama bunu ben simüle ederken yapamazsın kardeşim. Şu oyunu durdur ki o bildirimi pardon. O bildirimi bana göster. Değil mi? Bir baktım kulüp yönetimi sizle toplantı yapmak istedi. Toplantıya katılmadınız. Alay konusu oldu falan tarzı bir şeyler söylendi. Hoş değil. Hiç hoş değil. Bu arada hani satın alınan oyuncuların fiyatında bir farklılık görebilirsiniz. Çünkü ara transferin son zamanlarda bir baktım ki dedim takımda bir eksik var. Yani yardımcılarım da bana onu söylüyor. Sağ kanatta bir eksiklik var. Dembele tek başına yetmiyor diye dediler. Ne yapalım ne yapalım. Ben de gittim Lucas Moura'yı aldım oraya. Şöyle hemen İspanya Ligi'ne giriyoruz. Barcelona şampiyon olmuş. Ay Barcelona <laughs> şampiyon olmuş. Atletico Madrid şampiyon olmuş. Barcelona rezil rüsva olmuş. Ama hani orada bir kıyak yaptım Barcelona'ya arkadaşlar. Şöyle fikstürde bakarsanız İspanya Kupası'nı almışız. Bunu da benim başarım sayalım sonuçta. Oğlum Porto'ya elenmişim. Ben bu yüzden kovulmuşum herhalde. Ben bunu hiç görmedim. Ben burada bir İspanya Kral Kupası aldım arkadaşlar. Süper Kupayı falan aldım görüyorsunuz. Yani en kötü iki tane kupa almışım. Bence kovulmamam gerekiyordu. Ki istediğim transferler yapılamadı. Bütçe verilmedi. Bunların hepsi önemli eksiklikler. Son zamanlarda Real Madrid'e çakmışız görüyorsunuz. Bunun sonucuna tıklayamıyorum maalesef. Kovulduğum için galiba. Bakayım ondan iki tıklayabiliyor muyum? Yok. Ama yani nasıl Porto'ya elendik? Nutkum tutuldu. Hemen şöyle kıtalar arasına giriyoruz. Şampiyonlar Ligi finalinde City Liverpool. Bunlar önemli değil arkadaş. Ben nasıl elendim? Bana bunu anlatın. <laughs> Lanet olsun. Bir 1-0 bir 3-0 yenilmişiz her neyse. Götümüzde patladı arkadaşlar. Barcelona Rebuild'i. Barcelona Rebuild'inden zaten çok bir ümidim yoktu ama aslında vardı. Vardı ama şöyle vardı. İstediğim oyuncuları satamadım. Kimse teklif yapmıyor. Maaş fazla geliyormuş. Göt verenler o zaman bu maaşları düşürün. Maaş bütçesi de yok. Adamlarla pazarlığa da oturamıyoruz maaşlarını düşürmek için. Düşürdüğüm de oldu, düşürdüğüm de oldu. Kimse yanaşmadı.
Dembele şerefsizi. Karaktersiz ibne 325 milyon istiyormuş haftalık. 325 bin euro aynen. Milyon değil. Nerede o şerefsiz? Bakın Lucas Moura babayı getirdim. Neler yapmış geldiğinde? 19 maç <laughs> oynamıştı. Bir gol 3 asist. Hiç nokta atışı transferler de yapamadım. Oyuncuların önleri kesildiğini düşünüyorum. Burada bu kim lan? Şöyle göstereyim transfer geçmişimi. Ha nasıl oldu? O zaman bir tek ben simüle ederken bir anda durdurdum. Baktım Busquets'e teklif gelmiş ve kendiliğinden kabul edilmiş 11.75'e. Anlam veremedim. Oradan patladı. 30 küsür milyon euroya da aynen 37 milyon euroya da artı takasla Lucas Moura'yı getirdik. O da götümüzde patladı. Şeye ne olmuş? Roberto da Bayer Leverkusen'e gidiyormuş. Oğlum ben Dembele'yi göremedim ya. Kuvvetle muhtemel siz gördünüz de. Nerede o Dembele ya? Karaktersiz. Heh, buldum. Piçe bak, sözleşme uzatmış. Bak aynı teklife ben yaptım ya. Ananı avradını ya. Sinan Engin'e bağlayacağım şimdi, buradan sürahi fırlatacağım kafasına ha. Ayıptır günahtır be kardeşim. Ekmeğimizle rızkımızla oynadın şerefsiz. Ben senin sözleşmeni uzatacaktım. Sonra seni satacaktım. Her neyse arkadaşlar. 2 kupa benim için. Sizin için belki bir kupa olabilir. Orada öyle yazıyor çünkü. Ama benim için 2 kupadır. Sonuçta benim kurduğum takım. Lig kupasını da almış. Süper kupayı da aldı. Benim için Barcelona genelinde böyle vasat bir kadroyla, böyle küçük bir transfer bütçesiyle yapılabilecek en iyi transferi yaptığımı düşünüyorum. En iyi transferleri yaptığımı düşünüyorum. En iyi kadroyu kurmaya çalıştım. Elimizde kısıtlı imkanlar vardı. Gitmeyen, satılamayan oyuncularımız vardı. İstediğimiz bütçe yoktu elimizde. Bu kadar oldu ama iki kupayla kapattık. Bence bana şans verilseydi bir şey olmazdı. <laughs> Çünkü tek sezon. İkinci sezonumuz yok. <laughs> Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız videoyu like atarak beni destekleyin ve yorumlarda bildirin. Hangi takımın rebuild'ini yapalım. Bu haftanın rebuild'leri belli. Bunlar çekilmeye başlandı. Artık önümüzdeki haftanın rebuild'leri için yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.